Hamdolsun ülkemizde derneklerimiz, cemaatlerimiz akşam saatlerinde sohbetler yapıyorlar. Allah Azze ve Celle'yi hatırlatarak, Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın güzel örnekliğinden bahsederek toplumumuzun düzelmesine katkı sağlıyorlar. Bu sohbetler bu şekliyle elbette ki devam etmeli. Fakat bizim bununla ilgili bir derdimiz var. Mesela İstanbul'da sohbet saatleri şu an için yirmi sıfır sıfır ya da yirmi otuz. Genellikle böyle. Biz istiyoruz ki sohbet saatleri ezanlara göre düzenlensin. Sohbetler ezanı mütakip yapılırsa bunun çok daha bereketli, çok daha güzel olacağına inanıyoruz. Sohbet saatleri değişmediğinde zaten az olan cami cemaatimizden azalmalar oluyor. Onun yerine camide hep beraber namazı kılıp da sohbete geçilse veya sohbet saati akşam namazını mütakip yapılıp da sohbet bittikten sonra hep beraber yatsıya camiye gidilse çok daha güzel olmaz mı? Bazı kardeşlerimiz diyecekler ki sohbetten sonra bizler dernekte cemaatle namazımızı kılıyoruz. Evet, bu çok güzel bir şey. Ama ve lakin hep beraber sohbet sonrası veya öncesi, yani ezan okunduğunda ilk cemaatle birlikte vaktin başında hep beraber camide kılsak çok daha güzel olmaz mı?